Bismillahirrahmanirrahim. İkinci lemanın üçüncü nüktesine devam ediyoruz. Bir iki sözde beyan ettiğimiz gibi her insan geçmiş hayatını düşünse kalbine ve lisanına ya ah veya oh gelir. Yani ya teessüf eder ya elhamdülillah der. Teessüfü dedirten eski zamanın lezaizinin zeval ve firakından neş'et eden manevi elemlerdir. Evet, teessüfü yani of of dedirttiren şey neymiş? Eski zamanın lezaizini, yani eskiden o aldığı lezzetlerin zevali, kaybolması ve firakından, ah ah zamanında ne güzel şöyle şöyle yapardık, böyle böyle yapardık diye ah eden bir kişi esasen ne yapıyor? Manevi elem çekiyor bakın. Çünkü zevali lezzet elemdir. Lezzetin zeval bulması, kaybolması neymiş? Elemdir. Bu da çok mühim bir düstur. Bazen muvakkat bir lezzet daimi elem verir. Bazen kısa süreli alınan bir lezzet daimi elem verir. Düşünmek ise o elemi deşiyor, teessüf akıtıyor. Evet, düşünerek ne yapıyormuş? O elemi deşiyormuş, teessüf akıttırıyormuş. Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neş'et eden manevi ve daimi lezzet. Evet, eski hayatın geçirdiği muvakkat alamın zevalinden neş'et eden manevi ve daimi lezzet elhamdülillah dedirtir. Şimdi büyük zatların başlarına gelen onca musibetler, değil mi? Bu noktayı nazardan bakıldığı zaman neye inkılap edecek? Eski hayatında geçirdiği muvakkat alamın zevali, yani muvakkat geçirdiği dünya hayatı muvakkat değil mi? Geçici yani. Belli bir vakte mahsus burada durmak. Onda geçirilen o sıkıntılar değil mi? Neye dönüyor? O elemler onun zevalinden neşet eden manevi ve daimi lezzet. Bakın manevi ve daimi lezzet ne oluyormuş? Elhamdülillah dedirtiyormuş. Niye? Çünkü zevali lezzetin elem olduğu gibi zevali elem dahi lezzettir. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse sabırdan ziyade şükreder. Şimdi insan dese ki şu an geçirdiği, mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında 23 senelik yaklaşık o peygamberlikten sonra gelen o hayatı, o geçirdiği mesela yaşam, içinde bulunduğu o sıkıntılar, meşakkatler, çektiği onca mesela diyelim problem, yaşadığı onca problem, çektiği onca sıkıntı, bakın neye dönüyor?
23 senede yaşadığı mevzular inkılap ettiği zaman nasıl bir saadete, değil mi, inkılap ediyor? Nasıl bir şerefle müşerref oluyor yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bizim de şu muvakkat zaman dilimi içerisinde, dünya dilimi içerisinde bizim de yaşadığımız şeyler lezzeti ne kadar çok olursa o zeval bulan lezzeti, yani Allah namına olmayan, geçici olan ne kadar çok lezzet yaşanmışsa insana onların zevaline veriyor, elem veriyor yani. Peki tam tersi geçmişte geçirdiğimiz bir mesela askerin mesela askerliğinin bitip de eve gelmesi mesela. Veyahut da işte bir bayanın diyelim işte çocuğunun olması, o doğum sıkıntısının zevalinden sonra o çocuğunu sevme süreci değil mi? O çektiği sıkıntıya binaen ne oluyor? Daimi bir lezzet, manevi ve daimi lezzet ona elhamdülillah dedirtiyor. Peki bunu nasıl şey yapıyor? Bunu nasıl diyor? Düşünmek ise o elemi deşiyor dedi ya burada. Düşünmek ise o elemi deşiyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Düşünmek ise o elemi deşiyorsa, teessüf akıtıyorsa, öbür türlü de geçmişteki o zevali elemi düşünmesi halinde de oradan ne akacak? Lezzet akacak. Bu fıtri haletle beraber musibetlerin neticesi olan sevap ve mükafat-ı uhreviye ve kısa ömrü musibet vasıtasıyla uzun bir ömür hükmüne geçmesini düşünse sabırdan ziyade şükreder. Yani tahammül etmeliyim, evet başıma geldi ama dayanmalıyım falan diye insan o sürecin içerisinde böyle diyorken böyle bir külli bakabilse, işin ahir tarafından bakabilse ne sabrı, elhamdülillah diyer yani. Üstad ne diyordu bir yerde? Musibetlerin diyor tenevvü'yü bana bir musiki gibi geliyor yani. Niye? Böyle artık ondan artık şey yapma, şükretme noktasına, lezzet alma noktasına varmış. Neden? Ne kadar büyük de olsa zevale gideceği için kendinde ne bırakacak? Lezzet bırakacak yani. Evet. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve zalal demesi iktiza eder. Değil mi? Bütün hallere, küfür ve dalalet haricindeki bütün hallere elhamdülillah demesi iktiza eder. Meşhur bir söz var ki musibet zamanı uzundur. Evet, musibet zamanı uzundur. Fakat örf-ü nasta zannedildiği gibi sıkıntılı olduğundan uzun değil, belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için uzundur. Evet, niçin uzun? Belki uzun bir ömür gibi hayati neticeler verdiği için bu ömür uzundur. Evet, Cenab-ı Hak musibetin esas manasını, ondan sonra o hakiki lezzetin ne olduğunu, daimi lezzetin ne olduğunu, muvakkat geçici zevklerin neye döndüğünü anlayabilmek, mevzuları evvel, ahir, zahir ve batın muvacehesinde değerlendirebilip böyle tam o musibetin lisanını anlayabilmek, onun da yüzümüze gülmesi, bizim ona gülmemiz noktasında bir haletlere Cenab-ı Hak bizleri mazhar eylesin. Hakikaten böyle insan bunları anlamasa bilmese dünyada birçok insan ne yapıyor maalesef? Yani Yaşamının nihayet ermesini arzu ediyor, bekliyor veyahut da hayattan ümidi kesik, meyus bir şekilde hareket ediyor. Yahut o geçirdiği o güzel günleri hatırlaya hatırlaya bir ömür böyle elemler içerisinde yaşayıp böyle aciz bir hayvan gibi, değil mi? Hiçbir şey iktidarı yetmeyen aciz bir hayvan gibi, biçare bir mahluk gibi insan kalabilir yani. Cenab-ı Hak bu durumlardan bizleri muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.